Murat Yetkin, Yetkin Report. Türkiye hukuk devleti olmaktan çıkıyor. 117. sıradayız. İktidar yanlısı gazete, TV ve internet sitelerinin bugünlerde en sevdiği haberler arasında Avrupa'da halkın gaz, elektrik ve gıda fiyatlarını protesto için sokağa döküldü. Hükümetleri istifaya çağırdığı haberleri bulunuyor. Psikolojik savaş taktikleriyle Türkiye'de halkın sokağa dökülmediği, demek ki durumdan memnun olduğu mesajını vermek istiyorlar. İtalya'da, Fransa'da, Almanya'da, Yunanistan'da halk hukuk devletinin barışçıl protesto hakkını koruyacağına güvenerek sokağa çıkıp itirazını dile getiriyor. Türkiye'de halk anayasada yazılı barışçıl protesto hakkını kullanmaya kalksa karşısında ateş açma yetkisi olan polisi ya da onları teröristlik, darbecilik, hapse attıracak savcı ve yargıçları bulacağından çekiniyor. Maalesef Türkiye giderek hukuk devleti olmaktan çıkıyor ve bu durum ekonomik krizin derinleşmesiyle birlikte kötüleşiyor. Dünya Adalet Projesi'nin 2021 yılı Hukuk Devleti Göstergesi raporuna göre Türkiye genel sıralamada 139 ülke arasında 117. sırada. Hukuk devleti ölçüleri. Genel sıralama diyorum çünkü DAP'ın hukuk devleti ölçütlerini 8 alt başlık halinde sıralıyor. 1. Hükümet yetkililerine sınırlaması, yasama ve yargı. Türkiye'nin en kötü puanı bu alanda alınmış. Çin ve Kamboçya arasında 134. sırada. 2. Yolsuzluk. Üstümüzde Kosova, altımızda Özbekistan var, 69. sıradayız. 3. Açık hükümet. Hükümetin şeffaflığı 107. sıradayız. 4. Temel haklarda yine sonlarda 133. sıradayız. 5. Düzen ve güvenlik. Bu kadar göz korkusuna rağmen bu alanda da 83. sıradayız. 6. Mevzuata uygun icra. Bolivya ve Mozambik arasında 119. sıradayız. 7. Hukuk mahkemelerinde adalet 113. sırada. 8. Ceza mahkemelerinde adalet 103. sırada. Hukuk devletinde 100 üzerinden 42 alıp sınıfta kalmış, 117. sıraya düşmüş durumdayız. İlk sırada 100 üzerinden 90 puanla Danimarka var. Onu aynı puanla Norveç izliyor. Onları NATO üyeliklerine PKK ve FETÖ şartı koyduğumuz Finlandiya 88 ve İsveç 86 izlemiş. Almanya 84 puanla 5. ABD 69 puanla 27. Yunanistan 61 puanla 48.
Rusya 46 puanla 101. sırada gösterilmiş. Gel de protesto et kolaysa. Yazının başında örnek verdiğim barışçıl gösteri hakkı, ifade özgürlüğü çerçevesinde Dünya Adalet Projesi'nin 4. ölçütü olan temel haklar sınıfına giriyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi verilerine göre 2021 yılında ifade özgürlüğünün en çok ihlal edildiği ülke Rusya'nın da önünde Türkiye. Utanç verici. Anayasanın 90. maddesi milli hukukla ihtilaf durumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları geçerlidir diyor. Bu anayasa maddesi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde AK Parti iktidarında çıktı. Erdoğan 1 Eylül'de adli yıl açılış töreninde AİHM'in Türkiye ile ilgili kararlarında adil değil siyasi olduğunu söyledi. Yani AİHM başka bütün kararlarında adil ama Türkiye'ye gelince değil. Çünkü başta Erdoğan var. Gel de elektriğe, doğalgaza, gıda fiyatlarına artışı protesto için sokakta yürü, biber gazı sıkılmadan, coplanmadan, elin İtalyanı, Fransızı, Almanı gibi. Haddini bil adalet projesi. Daha bu sonuçlar içinde Osman Kavala ve Gezi davası mahkumiyetleri, yağmur gibi yağan yayın yasakları, cezaları yok. Erdoğan, AİHM'e olduğu gibi DAP'a da haddini bildiği çıkışabilir elbette. Gerçi DAP kolayca marjinal diye damgalanabilecek bir oluşum değil. Türkiye Barolar Birliği'nin de üye olduğu Dünya Barolar Birliği'nden İnsan Hakları Gözlem Örgütü'ne, Uluslararası İşverenler Örgütü'nden Uluslararası İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na, TOBB'un asli üyelerinden olduğu Uluslararası Ticaret Odalarından Erdoğan'ın üzerinden 100 milyar dolar yıllık ticaret beklediği Amerikan Ticaret Odası'na dek güçlü bir stratejik ortaklık yapısı var. Malum hukuk devleti sadece bireylerin hak ve özgürlüklerini kullanması için gerekli olmakla kalmıyor. Hukuk devleti yatırım ve ticaret güvencesi için de aranıyor. Hak, hukuk deyince adaletin gereğini anlatamıyoruz. Belki ticaret, para, pul deyince anlatabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.